İyi akşamlar. Arkadaşlar, bizler, üç arkadaş, Halil, Görenç, Oğuz ve ben Faruk, Zippo'nun kibrit karşısındaki madarasını oturduk, çalıştık, çabaladık ve yaptık ve bunun belgeselini size arkadaşlara göstermeye karar verdik. Bu. Evet. sevgili arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz Zippo yaklaşık olarak 90 YTL fiyatında bir Amerikan yapımı Zippo. Bu ise 100 bin lira olarak piyasada satılan azami 40 çöp olan bir Türk yapımı kav kibrit. Şimdi tanesi 0.025 kuruş olan bir kibrit çöpünün bir Zippo'yu nasıl model ettiğini göreceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır Hazırız. Mıyız? Hareket 1. Bir. Birinci hareket İki parmak arasından yarım salto hareketi. Elimizi bu şekilde tutarak yani bir tabancayı bir silahı tutar gibi tutuyor. Kibrit çöpünü 90 derecelik açı yapacak şekilde baş parmağımızda tutuyor ve işaret parmağımızda hafif bir evet hafif bir vurma hareketi ve yarım salto hareketini gerçekleştiriyoruz. Evet uygulamalı olarak gösterelim. Ateş alabilir miyim? Tabii. Gördünüz değil mi? Halbuki bir zipponuz olsaydı nasıl yapacaktınız? Ateş alabilir miyim sorusuna karşılık vereceğiniz cevap bu kadar. Geldik ikinci harekete. İkinci hareketimiz yine yarım çember hareketi, kibriti sol elde tutma hareketi. Evet sevgili arkadaşlar, bu harekette ise kibriti şu şekilde tutuyor. Alttan Vurarak şu şekilde yarım çember hareketi yapmasını sağlıyor. Ve sol elimizde tutuyoruz. Evet uygulamalı olarak görelim. Birader ateşini alabilir miyim? Tabi. Uygulaması bu sevgili arkadaşlar. Yani. Ve geldik sonuncu harekete. Sevgili arkadaşlar. Sigaranızı yakacaksınız. İnsanlar ortamda size bakıyorlar. Sigaranızı çıkartır. Ağzınıza koyarsınız. Kibriti yine ikinci harekette olduğu gibi şu şekilde tutar. Evet, bu şekilde tutar ve etrafa şu şekilde baktıktan sonra dersiniz ve karizmayı yaparsınız. Kibrit gider ama karizmanız sonsuza kadar kalır. Evet arkadaşlar. Bravo!